Son yıllarda fındık tarımında e, gündemde olan, hatta üreticilerimizin tek dal olarak nitelendirdiği e, bir konu var. E, aslında burada tek daldan kasıt tek gövdeli dikim sistemidir.
Giresun Fındık Araştırma Enstitü Müdürü Aysun Akar anlattı. Karadeniz bölgesinin önemli ihraç kalemlerinden fındıkta tek gövdeli dikim sistemini.
Fındıkta tek gövdeli dikim sistemi ise iki şekilde olmaktadır. Bunlardan birincisi aşılı fındık fidanlarıyla, ikincisi ise aşısız fındık fidanlarıyla biz e, tek gövdeli dikim sistemlerini elde edebiliriz.
Akar, aşılı fındık fidanlarında anaç olarak Türk fındığı kullanıldığına dikkat çekti.
E, birincisinden bahsedecek olursak, e, aşı nedir? İki farklı bitkinin e, birleştirilmesinden yeni bir bitki meydana getirilmesidir. Bu bitkinin taç kısmını, e, taç kısmını oluşturan bölüme e, kalem veya çeşit denmektedir. Kök yani alt kısmını oluşturan bölüme ise anaç denmektedir. E, fındık, e, aşılı fındık fidanlarında anaç olarak Türk fındığı kullanılmaktadır.
Yanında bulunduğum ağaç dünya literatüründe Türk fındığı olarak geçer. Görüldüğü gibi tek gövde formunda yetişir ve dip sürgünü vermez.
Fındık Araştırma Enstitüsü Ziraat Yüksek Mühendisi Meryem Nur Şenel, Türk fındığının kurak iklim koşullarına dayanıklı bir yapıya sahip olduğunu ifade etti.
Karadeniz bölgesi en fazla yağış alan bölgemiz olmasına rağmen fındığın suya en çok ihtiyaç duyduğu Haziran-Temmuz aylarında yağış yetersiz kalabilmektedir. Bu durum fındıkta verim ve kalite kayıplarına sebep olmaktadır. Türk fındığı kazık kök yapısına sahiptir ve kökleri derine gidebilmektedir. Bu özelliği sayesinde de kurak iklim koşullarına daha dayanıklıdır.
Aysun Akar, yüzyıllardır süregelen bir diğer dikim sistemi olan aşısız fındık fidanı ile ilgili ise dikiminden itibaren ilk beş yılda şekil budamasının yapılması çok önemli dedi.
Tek gövdeli dikim sisteminin diğer bir yöntemi olan aşısız fındık fidanlarıyla, yani aslında yüzyıllardır elde ettiğimiz açık köklü ya da tüplü fındık fidanlarıyla ocak usulü değil de fidanların tek tek dikilmesidir belli dikim mesafeleriyle. Burada da dikkat edilmesi gereken konu, tek gövde halinde dikilen fidanların tek gövde olarak yetişmesinin devam etmesi için gerekli kültürel işlemlerin dip sürgünü temizliği, budama ve özellikle de dikimden itibaren ilk beş yılda şekil budamasının yapılması çok önemlidir.
Türk fındığı anacı üzerine aşılı tombul ve palaz fındık çeşitlerinde verim ve kalite özelliklerinin belirlenmesi kapsamında iki bin dokuzda başlatılan projeye ilişkin Meryem Nur Şenel gelinen aşamayı aktardı.
Tek gövde formunda yetişen ve dip sürgünü vermeyen veya verme eğilimi oldukça az olan e, Türk fındığının anaç olarak kullanılabilirliğini ve üzerine aşılı standart fındık çeşitlerimizin meyve verim ve kalitesine olan etkilerini araştırmak üzere Ülkemizde ilk olarak enstitümüzde iki bin dokuz yılında bir proje başlatılmıştır. Bu proje üç aşamalı planlanmıştır. Birinci aşamasında aşılama ve fidan elde etme çalışmaları gerçekleştirilmiştir. En uygun aşı yöntemi ve dönemi belirlenmiştir. İkinci aşamasında ise iki bin on beş yılında bahçemiz tesis edilmiş. Bu dönemde ise anacın meyve özelliklerine olan etkileri belirlenmiştir. Şu an projenin son aşamasındayız. Üçüncü aşaması olan son kısmındayız. Bu dönemde verim değerlerine bakıyoruz. Bitkilerimiz henüz yedi yaşında olup tam verim çağına yeni geçmiştir.
Yani sonuç olarak biz tek gövdeli dikim sistemini gerek aşılı fidanlarla gerekse aşısız fidanlarla elde etmekteyiz. Hatta şunu da ilave etmem gerekir ki aşılı fındık fidanlarıyla tek gövdeli dikim sistemi dünyada da henüz yaygın değildir. Gerek enstitümüz, gerek bazı üniversiteler bu konuda araştırmalarına, projelerine halen devam etmektedir. O yüzden aşılı fındık fidanlarıyla büyük ölçekte fındık bahçesi kurulmasını henüz e, tavsiye etmiyoruz. E, bunun için e, biraz erken,
Müdür Akar'ın ifade ettiği gibi Şenel de aşılı fidanlarla yapılacak bahçe tesisleri için vatandaşın acele etmemesi gerektiğini vurguladı.
İleriki birkaç yıl daha veri almayı hedefliyoruz. Tüm bunların yanında meyve ağaçlarında e, ileriki yıllarda aşı uyuşmazlıkları söz konusu olabilmektedir. E, bu durum fındıkta projemizde netleşmeden üreticilerimizin e, masraflı bir durum olan aşılı fidanlarla bahçe tesisinde acele etmemelerini öneriyoruz.
e, biraz daha yapılan bilimsel çalışmaların tamamlanması, sonucunun görülmesi e, gereklidir diye uyarılarda bulunmak isteriz.